Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Ağustos Çarşamba İstanbul Yarış Programı'nda ikinci altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. İkinci altılı ganyan on beş otuzda başlayacak olan beşinci koşu ile start alacak. bin üç yüz metre sentetik pistte dört ve yukarı Araplara handikap on altı, dört ve yukarı Araplara mahsus bir handikap on altı koşu. Koşuya gördüğünüz gibi dokuz safkan katılıyor. <clears throat> İlk bakıldığında istikrarsız safkanlar bir araya gelmiş gibi görünse de ben safkanların yanlış pist ve mesafede koşturulduklarından dolayı böyle istikrarsız göründüğü düşüncesindeyim. Bana göre e, bu koşuda ön plana çıkan üç safkan var. E, bu üç safkanda geçmiş koşu performanslarında sentetik pistte bin beş yüz metre mesafeyi bir kırk bir içerisinde, bin dört yüz metre mesafeyi bir otuz iki, bir otuz üç içerisinde koşmuşlar. Ancak genellikle son koşularını hep çim pistte koşmuşlar. Ben bugünkü koşuda aynı dereceyi gerçekleştirdikleri takdirde koşunun bu üç safkan arasında geçeceğini düşünüyorum. Bu safkanlar kimler derseniz ee, altı numaralı Daloğlu ilk sırada yer alıyor. Ee, daha sonra sekiz numaralı Arda Bey ve dört numaralı Albuena geliyor sıralamada. Peki e, bu üç safkan beklenen yarışı yapamazsa ne olur? E, bir numaralı Kaz Dağı girebilir devreye. E, son koştuğu altı çim pist koşusunda da kendisine şans verilen ancak beklentileri bir türlü karşılamayan bu isim e, sentetik pistte geçmişte başarılı koştuğunu bildiğimiz bir isim. Bir numaralı Kaz Dağı. Daha sonra e, yedi numaralı Gündoğarken var. E, Gündoğarken de e, sentetik pistte bin beş yüz metreyi bir kırk üç içerisinde koşan bir isim ve çalışmaları oldukça iyi. Hışman Çizik'le start alacak. Son olarak da, daha doğrusu sonuç olarak ikinci altılı ganyanın ilk ayağında altı Daloğlu, sekiz Arda Bey ve dört Albuena, ilave olarak da bir ve yedi Kaz Dağı ve Gündoğarken diyorum altılı ganyanın ilk ayağında. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı gördüğünüz gibi bir ekürü olmak üzere on iki safkan start alacak. Koşu sürprize açık bir koşu gibi gözüküyor. Çoğu safkanın mesafe deneyimi yok. Bazılarının ise pist deneyimi yok. Ben burada sizlere öncelikle iki safkan önereceğim. Koşu eğer bu iki safkan dışına çıkarsa gelecek safkanı bulmak için mutlaka çok at yazmamız lazım. Sizlere önereceğim ilk safkan E, sekiz numaralı Perfect Balance. E, Safkan koşu hayatında on beş kez start almasına rağmen henüz meydandan çıkamadı. E, bu safkanı ilk başta önermemin sebebi babası Aftermarket. Hem kısa mesafe hem kuma hem de uzun mesafeye yatkın olması. Nitekim yedi Mart iki bin yirmi tarihinde start aldığı iki bin metre sentetik pisti iki sıfır yedi on dört derece ile, e, dördüncü olarak bitirmiş bir isim Perfect Balance. Kazanan atın derecesi burada iki sıfır yedi sıfır iki, ismi de Aragona'ydı. Aragona aynı zamanda kısrak koşusunun altıncısıydı. Bunu burada belirtmek istiyorum. Zaten eğer, e, Perfect Balance, e, bugün aynı dereceyi gerçekleştirirse şansı, e, oldukça yüksek olacak diye düşünüyorum. E, bu safkandan çok iyi bir performans bekliyorum. sekiz numaralı Perfect Balance'tan sonra rakip olarak önereceğim diğer bir isim Ekürisi on bir numaralı Pineapple'la start alacak olan Sailor Man. E, Safkan son iki koşusunu iki bin ve iki bin yüz metre mesafelerde sentetik pistte koştu ve her iki koşuda da gördüğünüz gibi ikinci olmuş bir isim. Ancak her iki koşunun derecesi de kötü. Şöyle ki iki binde iki on sıfır dokuz, iki bin yüz metrede de iki on yedi on dokuz derece gerçekleştirildi. Bu dereceler bu mesafeler için bence iyi dereceler değil. Elbette koşuların ikisinin de Temmuz ayında koşulduğunu ve pistin kaba kuma yakın olduğunu göz ardı etmemek lazım. Yine de mesafe tecrübesiyle bu safkanı altılı kuponlarına yazmamızda fayda var. Eğer bu bahsettiğim iki isim, e, sekiz numaralı Perfect Balance ve dokuz numaralı Sailor Man, e, hata yaparsa, e, kuponlarınıza bir numaralı Brentwood'u da ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki yer vereceğim diğer isim dört numaralı Gentleman Boy ve son olarak da burada altı numaralı King Atlas'ı kuponlarınıza yazmanıza, e, özellikle King Atlas'ı orijin itibariyle, e, kuponlarınıza ilave etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. E, bu arada koşunun sonunda altılı ganyan şablonu vereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz sadece İstanbul yarışlarına, yerli yarışlardan bir de, e, yabancı yarışlardan genellikle tamamını Amerika ağırlıklı olmak üzere yorum yapmaya gayret ediyorum. Eğer, e, bu yorumları izliyor ve abone değilseniz lütfen abone olursanız sevinirim. Aboneyseniz de, e, yorumları beğenmenizde fayda var benim açımdan. E, sizlerden bunu rica ediyorum. Eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Tekrar belirtiyorum. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına. dört ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus iki bin yüz metre sentetik pistte bir, e, şartlı beş koşu. Koşuda sekiz isim start alacak.
E, koşuda stilleri icabı önüne gitmeyi seven iki safkan var arkadaşlar. Bunlar beş numaralı Volta ve iki numaralı Doğa Kanunu. E, gerçi Doğa Kanunu bazen ikinciliğe yatıyor. Son viraj dönürken de gelip liderliği almaya çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Yine aynı senaryonun olacağını varsayarak ben bu koşuda önceliği bekleme yarışı yapan atlara vermek istiyorum. Bunların başında da elbette bir numaralı Karot geliyor. Yalnız e, bilemiyorum nedendir bu atın bir koşusu diğerini tutmuyor. Bazen inanılmaz bir sprinte geliyor, bazen de ortada yok. Kendisinden beklediğim yarışı yapabileceğine inansam bu yarışta kesinlikle yanına at yazmam. Bu grubu rahat geçer diye düşünüyorum. Ancak beklenen yarışını yapamazsa e, yine benzer şekilde bir koşusu diğerini tutmasa da gününde olduğunda çok etkili sprint atabilen üç numaralı Çeko Dayı geliyor sıralamamda. Bunların yanına bir de e, Halis Karataş ile start alacak olan yedi numaralı Grashof bu eklemenizde fayda var. E, Doğa Kanunu e, önde gidecek Volta'ya fazla boş bırakacak olursa ne olur diye sorarsanız Volta koşuyu kazanır derim. O zaman üçüncü altının altılı ganyanın üçüncü ayağında sırasıyla bir, üç, beş ve yediye yer vermeniz, yedi ve beşe yer vermeniz gerekir diye düşünüyorum altılı ganyanın üçüncü ayağında. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Kemal Atakul koşusu dört ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin beş yüz metre sentetik pistte e, kısa vade sekiz bir koşu. Koşuya altı safkan katılacak. Koşunun oldukça zor olacağını düşünüyorum. Bu nedenle e, lafı daha fazla uzatmadan bir numaralı Jack Sparrow, iki numaralı Katma Değer ve üç numaralı My Billionaire'e ayrımsız olarak yer vermek istiyorum altılı ganyanın dördüncü ayağında. Geldik altılı ganyanın beşinci ayağına. üç yaşlı İngilizlere mahsus iki bin metre sentetik pistte bir handikap on altı koşu. Koşuda gördüğünüz gibi sekiz isim start alıyor. Burada sizlere ilk önereceğim isim iki numaralı Dark Phoenix. Ee, aynı pist ve mesafedeki son koşusunu beğendiğim bir isim iki numaralı Dark Phoenix. Eğer aynı koşusunu tekrarlarsa koşuyu kazanma ihtimali oldukça yüksek. Ee, ancak bu sefer safkanın üzerinde apranti e, Kaan Can Gökçe var. O nedenle yanına mutlaka at yazılması düşüncesindeyim. Yanına yazmamız gereken ilk safkan dört numaralı Lady Kara bana göre. Aynı pist ve mesafede ganyanı bulunan safkanın kilosu müsait ve üzerinde de Gökhan Kocakaya var.
Ee, yazmamız gereken diğer, diğer bir safkan beş numaralı Beykoz. Bu tay koşu hayatına sentetik pistte kazanarak başladı arkadaşlar. Ee, kendisinden büyük ümitler bekleniyordu fakat istenilen yarışlarını bir türlü ortaya koyamadı. Safkan'ın koşularına baktığımızda biraz daha sentetiğe yakın izlenimi veriyor bana. Orijine baktığımızda ise babası Victory Gallop e, uzun mesafelere daha yatkın yavrular veriyor. Safkan'ın annesi Duruşah ise e, bir Bin Avjat kızı. Hatırlarsanız Bin Avjat yavruları genellikle uzun mesafeye ve çime daha yatkın olan isimler. Ben orijinini de göz önünde bulundurarak bugün bu safkandan farklı bir yarış bekliyorum. Bu safkanı mutlaka kuponlarımıza yazalım. beş numaralı Beykoz'u. Bu ayakta yazmanızı istediğim son safkan ise altı numaralı George Best. E, Mehmet Kaya ile start alacak olan bir isim. E, bu pist ve mesafede başarılı yarışlarının olduğunu belirtmek istiyorum. Kaldı ki bin dokuz yüz çimde koştuğu iki koşuda oldukça başarılı. Yani e, altının beşinci ayağında iki, dört, beş ve altı, saf, altı numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Geldik altılı ganyanın son ayağına. Altılı ganyanın son ayağı dört yaşlı Araplara mahsus bin üç yüz metre çim pistte bir handikap on dört koşu. Koşuda gördüğünüz üzere yirmi bir safkan start alacak. Ee, arkadaşlar bu koşuda iki tane isim önereceğim. Bunlar bir numaralı İzbırak ve dört numaralı Atardamar. Ee, bu koşuya yeter diye düşünüyorum. Bu safkanların hem kalite olarak hem de koşu performansı olarak diğer safkanların üzerine, üzerinde olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla son ayağa iki isimle geçebiliriz. Arkadaşlar bugün e, farkındasınızdır, tek önermedim ama her koşuda mümkün olduğunca az at önererek altının bütçesini yükseltmemeye çalıştım. E, sizler de kendi bütçenize göre gerekirse sıralamanın ilk atlarını yazarak daha küçük bir altılı, gerekirse de e, biraz sonra vereceğim altılı ganyan şablonundaki bölü işaretinden sonrakileri de yazarak geniş bir altılı yapabilirsiniz. E, sizlere bol şanslar diliyorum. E, bu arada arkadaşlar e, altılı ganyan şablonuna geçmeden önce abone olan abone olmayan arkadaşlar abone olursa e, sevinirim. Eğer abone olanlar da katkıda bulunmak üzere e, videoların arasında yer alan reklamları izlerlerse sevinirim. Geldik altılı ganyan şablonuna. İstanbul ikinci altılı ganyan e, şablonu ekranda görüldüğü gibi ilk ayak altı sekiz dört, e, pardon şurada bir yanlışlık olmuş, bir yedi, E, ikinci ayak sekiz dokuz öncelikli, daha sonra bir dört altı, üçüncü ayak bir üç yedi beş, dördüncü ayak bir iki üç, beşinci ayak iki dört beş altı ve son ayak bir numaralı İzbırak ve dört numaralı Atardamar. <clears throat> Arkadaşlar, e, mutlaka kendi çalışmalarınız da var veya diğer arkadaşların yorumlarıyla da bu şablonu bütçeniz doğrultusunda artırabilir veya azaltabilirsiniz. Hepinize mutlu bir çarşamba günü diliyorum. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.